İster bir, ister beş, ister beş yüz, ister bin beş yüz, ister otuz, iki, ister kırk başkan yardımcısı tayin edecek. Buna vicdanınız el veriyor mu?
Ne diyor Kılıçdaroğlu? Kendisine diyor yüz tane yardımcı atayacak diyor. beş yüz tane bakan atayacak diyor. Ya yapma. Benim milletime bu yalanları söyleme.
Kemal Kılıçdaroğlu yine kendisiyle çelişti.
Kaç yardımcı olacağı belli değil. Tamamen başkanın keyfine bağlı.
Böyle bir şey söz konusu değil. Dürüst ol, dürüst. Cumhurbaşkanı bir veya iki yardımcı. En fazla bilemedin üç yardımcı.
Seçildiği takdirde yedi yardımcı atayacağını ilan eden Altılı Koalisyon Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, iki bin on yedi yılında Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı eleştirmişti. Kılıçdaroğlu, Erdoğan'ın çok sayıda yardımcı atayacağını iddia etmişti. Ancak